Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sahabesi cemaatle namaza yetişemedi. İftitah tekbirine imamın yetişemediği için namaz bitiminde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a buyurdu ki: Ya Resulallah, ben iftitah tekbirine yetişemedim. Acaba onun yerine bir kırmızı deve, o zamanın yani bu zamanın bir Mercedes'i, onu tasadduk ettim. Niyetimi geçirdim, onu Allah yolunda vereceğim. Acaba iftitah tekbirinin sevabını alabildim mi diye sorunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e dönerek sence ya Ebu Bekir dedi. Ebu Bekir Efendimiz buyurdu ki Mekke ile Medine arası develerim olsa onları Allah yoluna tasadduk etsem bence alamam dedi. Ya Ömer sence dedi. Ömer Efendimiz dedi ki Mekke Medine arasında develerim olsa, üzerinde altın, ziynet, değerli eşyalar olsa <coughs> Allah yolunda versem onu alamam dedi. Ya Osman sence dedi, iki rekat namaz kılsam, hatimle onları kılsam, her rekatini hatimle kılsam yine alamam buyurdu. Ya Ali sence dedi, Mekke Medine arası düşmanlar olsa, onlarla savaşsam, hepsini öldürsem, ben de yaralansam veya şehit olsam yine alamam buyurdu. Efendimiz Aleyhisselam o zaman dinleyin buyurdu. Denizler mürekkep, ağaçlar kağıt kalem olsa, melekler yazıcı katip olsa, kıyamete kadar yazsalar şu iftitah tekbirine sevabına yine erişemezler buyurdu. Peki iftitah tekbirinin sevabı ne zaman oluyor? İmam Efendi Allahu Ekber dediği zaman biz Sübhaneke okuyoruz ya, o Fatiha'ya başlamadan önce yetişirse yetişmiş oluyoruz muhterem cemaat. Allahu Teala inşallah iftitah tekbirine ve diğer amellerin sevabına yetişip alanlardan eylesin. Allah rızası için böyle kısa kısa size sohbetler yapıyoruz. Hem abone olmanızı hem de videoları paylaşmanızı sizden rica ediyoruz. Allahu Teala sizi sevsin, sevdiklerine komşu eylesin. Cennetine ebedi olarak girenlerden eylesin. Amin inşallah.